Herkese merhabalar. At Avrat İddaa canlı yayına hoş geldiniz. Hepinize iyi öğlenler diliyorum. 26 Ekim Pazar günü maç analizleri, maç tahminleri yapacağız. Yine dop dolu bir program var. Pazar günü güzel bir program var. El Clasico var bugün. Türkiye Ligi'nde güzel maçlar var. Galatasaray Göztepe maçı var. Bunları konuşacağız. Yaklaşık 20-25 tane maçımız var konuşacağımız. Dün bir kuponumuz tuttu. Bir kuponumuz tek maçtan yattı. Fena bir gün değildi aslında. İnşallah bugün daha iyi olur. Merhaba İlker'cim, hoş geldin kardeşim. Hemen beğen yayını. Eyvallah, sağ olasın. Hayırdır, tetikte bekliyor muydun? Yapmazdın sen böyle şeyler ama nasıl oldu? Türkiye Süper Ligi'nde bugün 4 maç var. Güzel, keyifli maçlar. Hepsini konuşacağız. <laughs> Aynen. Dün bir tane kupon tuttu. İkinci ligde maçlar var. Onları konuşacağız. Premier Lig maçlarının tamamını aldık. El Clasico var. Real Madrid Barcelona maçı var. Onu konuşacağız. Fransa Ligi, İspanya Ligi, Almanya Ligi, Hollanda Ligi'nden maçlar var. Güzel maçlar var. Başlayalım. İskoçya Ligi'nden de bir maçımız var. Şimdi dün Kocaelispor çok önemli bir galibiyet aldı. Eksiklerine rağmen. İstim üstünde artık Kocaelispor. Takım oturdu. Üst üste galibiyetler alıyorlar. Trabzonspor da zirve takibini sürdürüyor. Onlar da Eyüpspor karşısında biraz zorlanmalarına rağmen 2-0'lık bir galibiyet aldılar. Haftaya Galatasaray'la çok önemli bir maça çıkacaklar. O maç öncesinde morallendiler bu maçla. Göztepe'yi yenerek. Yani Trabzonspor'un Akkara haftaya belli olacak gibi duruyor. Galatasaray'ın bu hafta eksikleri var. Haftaya bakalım o eksikler devam edecek. Mesela Torreira bugün oynamayacak. Babası kalp krizi geçirmiş, ülkesine gitmiş. Singo'nun sakatlığı sürüyor, o da oynamayacak. Davinson Sanchez bugün sarı kart görürse haftaya Trabzonspor maçında yok. Önemli. Hepsini konuşacağız bugün. 14.30'da Antalyaspor Başakşehir maçı var. Saat 2'ye 5 var. Dilerseniz o maçı konuşalım. Antalyaspor Beşiktaş, Antalyaspor Başakşehir maçında Hüseyin hoş geldin kardeşim. Antalyaspor Başakşehir maçı keyifsiz bir maç gibi duruyor. İki takım da oynadığı futbolu hiç sevmiyorum. Muhtemelen kuponlara konulmayacak maç. 10. sırada, 11. sırada Antalyaspor 10 puanı var. Başakşehir düşme hattında ilginç bir şekilde bu iyi kadroya rağmen bir türlü istikrarı tutturamadılar.
Nuri Şahin yine kötü hocalığına devam ediyor diyebiliriz. Ben bu maçtan ilk yarı 0 ve 2-3 gol bekliyorum ama oynamayacağım. Zaten 2.30'da başlıyor maçta. Asıl önemli maç 5'te. 17 seansında Galatasaray Göztepe ile oynayacak. Çok kritik bir maç. Dediğim gibi Torreira yok. İlkay yok. Sakatlığından dolayı. Singo da sakatlığından dolayı yok. 3 ilk 11 oyuncusu yok. Önemli eksikler Galatasaray için. Her ne kadar Osimhen'in yüksek formu, Yunus'un yüksek formu olsa da bu üç oyuncu çok önemli. Göztepe'de de Sabra ve Alan yok. Merhaba, hoş geldiniz yayınımıza. Seher hoş geldin. Babalar Kralı YouTube. <laughs> Hoş geldin sen de. Ligin en az gol yiyen iki takım karşılaşıyor. Göztepe ligin en az gol yiyen takım. 3 gol yedi şimdiye kadar. Galatasaray'da 4 gol yedi. Çok keyifli, güzel bir maç bekliyorum açıkçası ben bu maçta. Galatasaray'ın eksikleri bence etkiler. Ben Göztepe'nin her hafta maçlarına beni takip edenler bilir. Faul oynuyorum. Bu hafta da oynayacağım. Özellikle büyük maçlarda Göztepe çok fazla faul yapıyor. Göztepe en az 16 faul yapar. Oranı 1.58. Tekrar ediyorum, Göztepe bu maçta en az 16 faul yapar. Oranı 1.58. Değerlendirilebilir. İlker bu maçla alakalı karşılıklı gol var olur demiş. Göztepe'den de gol bekliyor. Ben maçla alakalı başka tahminler veriyorum. Göztepe en az 16 şut çeker. Çok özür dilerim. Göztepe en az 16 faul yapar. 1.58. Göztepe kalecisi Matias Lis en az 4 kurtarış yapar. 1.67 oranı var. Bu da değerli bir oran bence. Ve Davinson Sanchez bir şut çeker. Maçta Davinson Sanchez bir şut çekerin oranı 1.44. Ben bu üçünü önereceğim size bu maçla alakalı. Tekrar edeyim. Göztepe en az 16 faul yapar. 1.58 oranı var. Göztepe kalecisi Matias Lis en az 4 kurtarış yaparın oranı 1.67 ve Davinson Sanchez bir şut çeker oranı 1.44. Güzel, keyifli, bol faullü bir maç bekliyorum açıkçası. Orta saha açıkçası belli eder bugün hangi tarafa maçın döneceğini. Orta sahada Galatasaray'da çok önemli bir eksik var. Torreira yok. Göztepe'de çok sert bir orta sahası var. Genelde hızlı hücumları faulle durduruyorlar. Merhabalar, hoş geldin kardeşim. Bakalım bugün o 16 faul sayısına ulaşacak mı Göztepe? Şimdiye kadar bizi yanıltmadılar. Geçen hafta pas geçtik. Geçen hafta da az faul yaptılar. Orada bir şansımız tuttu. Bence bu hafta Fenerbahçe'ye karşı 23 faul yapmışlardı. Onu hatırlıyorum. Ligin ikinci haftasıydı sanırım. Bence yine Galatasaray'a karşı yüksek faul sayısıyla oynarlar. Geçelim 17 seansın diğer maçına. Gençler Birliği Konyaspor maçı var. Gençler Birliği kendini bulmaya başladı. Oyuna oturmaya başladı. Çok kart olur demiş Emrah. Katılırım. Olur. Doğru söylüyorsun. Bol faullü, bol kartlı bir maç olabilir. Hakemi bilmiyorum kim. O da önemli çünkü. Gençler Birliği 4 haftadır kaybetmiyor arkadaşlar. GS Aslan kardeşim geldi. GS5 yazdı hemen. Yayını da beğen.
Şimdi Gençler Birliği 4 haftadır kaybetmiyor. Konyaspor'da da son 7 haftada bir galibiyet alabildi. Yani formunu bulan bir Gençler Birliği ile formsuz bir Konyaspor'un maçı bu maç. Konyaspor bir de hafta arası Beşiktaş'la oynadı. Biraz onun yorgunluğu da olabilir. Ben bugün Gençler Birliği'ni kaybetmeyeceğini düşünmeme rağmen bu maça taraf bahsi oynamayacağım. Riskli görüyorum yine de her şeye rağmen. Gençler Birliği 4 haftadır kaybetmiyor dedik. Bu kaybetmediği 4 haftadaki faul sayıları 14, 15, 16 ve 18. Son 4 haftada Gençler Birliği'nin yaptığı faul sayıları 14, 15, 16 ve 18. Ben bugün yine en az da en düşükten alacağım. Gençler Birliği yalnız 14 faul yapar diyorum. 1.82 oranı var. Bence çok değerli bir oran. Gençler Birliği Konyaspor karşısında en az 14 faul yapar diyorum. Oran 1.82. Galatasaray Göztepe maçında Göztepe'nin en az 16 faul yaparıyla bunu eşleştirebilip bir maç daha ekleyip bir kupon yapabilirsiniz. Tekrar ediyorum, Gençler Birliği bu maçta en az 14 faul yapar oranı 1.82. Değerlendirilebilir arkadaşlar. 20 seansında Kasımpaşa Beşiktaş maçı var. Beşiktaş dün Rafa Silva'nın sakatlık haberiyle sarsıldı. Hafta arası Konyaspor'u deplasmanda yendiler. Bu galibiyetin daha da önem kazanabilmesi için bence bu maçı da kazanmaları gerekiyor. Zirve takibini sürdürmesi için, puan farkının açılmaması için Göztepe ile oynarken Galatasaray zor maçı oynarken bu maçı Beşiktaş'ın bir şekilde kazanması lazım. Rafa Silva yok ama ona rağmen kazanabilirler. Yani Kasımpaşa 5 haftadır kaybetmiyordu. Ta ki geçen hafta Eyüpspor maçına kadar Eyüpspor'a geçen hafta 2-0 kaybettiler. Ben bu maçı 2.5 istiyorum. Genelde Yaşar hoş geldin kardeşim. Benden de sana selamlar. Genelde Kasımpaşa Beşiktaş maçları gollü geçer. Ben 2.5 istiyorum bu maça. 1.51 oranı var. Rafa Silva'nın yokluğunu Beşiktaş nasıl dolduracak? Orada kimi değerlendirecek? Mesela bir maçta ikinci yarı Rafa Silva çıkıp Serni oraya girmişti. Yani kanattan Rafa Silva'nın oynadığı yere gitmişti ve orayı bayağı iyi becermişti. Hatta asist de yapmıştı o maçta. Bu maçta Serni'yi mi oynatır orada yoksa Orkun'u öne çekip Rafa Silva'nın görevini Orkun'a mı verir? Bence önemli kararlar bunlar Sergen Yalçın için. Buradan bir galibiyet çıkarmak zorunda Beşiktaş ne yapıp edip. 2.5 üst oranı dediğim gibi 1.51. Maç 2-1 Galatasaray'a ama özür dilerim Beşiktaş'a dönük gibi duruyor. Bana 2-1 Beşiktaş kazanacak gibi geliyor. Ama ben 2.5 istiyorum bu maçla alakalı. Fikrim 1.51'den 2.5 üst. Turkcell Süper Lig maçlarının hepsini konuştuk. İkinci Lig'de de maçlar var. Onlardan da birkaçını aldım. Onları da değerlendirelim.
16 seansında Amedspor İstanbulspor maçı var. Amedspor İstanbulspor maçında Amedspor'un kendi sahasındaki performansına güveniyorum. Diyarbakır'da serisi önünde bir başka oynuyorlar. Diagne önderliğinde çok iyi bir çıkış yakaladılar. Bu tarz maçları da kazanmak zorundalar. İstanbulspor her ne kadar kendi sahasında iyi top oynasa da deplasmanları da kayıp. 1.33 oran açılmış Amedspor'a. Değerlendirilebilir arkadaşlar. Bu maçı değerlendirmenizi tavsiye ediyorum. Amedspor'un kazanacağı yönünde. 14.15'te bir maç var. İlk önce onu bir değerlendirelim. Twente Ajax maçı var. 15 dakika sonra başlayacak. Twente Ajax maçıyla alakalı fikrim karşılıklı gol var yönünde. Karşılıklı gol var oranı 1.37. Sanki karşılıklı gol var bu maçta çok banko duruyor. Değerlendirmek isteyen arkadaşlara duyurulur. 15 dakika sonra maç başlayacak. Bunu araya almak istedim. Twente Ajax maçı karşılıklı gol var olur diyorum. 1.37 oranıyla. Erken başlayacak başka size söyleyeceğim bir maç yok. En erken o. Devam edelim biz. Çorum Spor Bolu Spor maçıyla devam edelim. Çorum Futbol Kulübü Bolu Spor maçı 16'da. Çorum Spor yine lige başladığı formunu yakalamaya başladı. Ama iki üst üste kolay maç oynadı. Onu da göz önünde bulundurmak lazım. 5 maçtır maçları karşılıklı gol var oluyor. Her maç gol yiyor. Çorum zaten iyi bir takım. Süper Lig'e çıkmak için kurulmuş bir takım. Her maçta gol atıyor zaten. Ama gol yeme hastalığı devam ediyor. Defanstaki sıkıntılar devam ediyor. Bolu Spor'da deplasmanlarda daha kaybetmedi. Her ne kadar zor galibiyet alan bir takım olsa da deplasmanda yaptığı 5 maçta 4 beraberlik bir galibiyet aldılar. Daha deplasmanda kaybetmediler ve deplasmanda yaptığı bütün maçlarda gol attılar. Bu önemli. Ben o yüzden bu maçta yine Boluspor'dan da bir gol bekliyorum. Çorumspor Boluspor maçına 1.60 oranıyla karşılıklı gol var diyorum arkadaşlar. 19 seansında Bodrum Futbol Kulübü Iğdır Futbol Kulübü maçı var. Burada keyifli güzel bir maç bekliyorum. Gollü bir maç bekliyorum. Bu iki takım da Süper Lig'e yükselmek için mücadele ediyorlar. İki takım da iyi maçlar oynuyorlar. Ben yine güzel bir maç bekliyorum. Bodrum Iğdır maçında karşılıklı gol var oranı 1.60. Bodrum Spor Iğdır Spor maçı bence karşılıklı gol var olur 1.60 oranıyla. İngiltere Premier Ligi'ne geçelim. İngiltere Premier Ligi'nde bugün 5 maç var. Güzel, keyifli maçlar. Hepsini aldım. Başlayalım. 17 seansında Arsenal Crystal Palace maçı var. Arsenal zirvede yerini sağlamlaştırmak için çok önemli bir maça çıkacak. Dün Liverpool'un kaybetmesiyle bu maç daha da değer kazandı Arsenal için. Kendi sahasında ligin en ters takımı Crystal Palace'da oynuyor yalnız. Crystal Palace'ın ne zaman ne yapacağı belli değil. Lige çok iyi bir başlangıç yapmıştı. Ondan sonra birkaç mağlubiyet aldı üst üste.
Ben Arsenal galibiyetinin düşük oranından ziyade Crystal Palace'ın gol atabileceğini yönünde fikrim var bu maçla alakalı. Karşılıklı gol var diyorum. Oranı çok yüksek. 1.81 oranı var. Arsenal Crystal Palace maçında karşılıklı gol var oranı 1.81. Sanki bu maç Crystal Palace'ın gol atabileceği bir maç gibi geliyor bana. Dediğim gibi çok ters bir takım. Ne zaman ne yapacağı belli değil. Ben Crystal Palace'ın golünü beklerim burada. 1.81 oran almak için. Karşılıklı gol var diyorum arkadaşlar bu maça. 17'de keyifli bir maç daha var. Aston Villa Manchester City maçı var. Manchester City'nin de iştahı kabardı. Liverpool'un üst üste puan kayıpları. Zirvede Arsenal'le yalnız kalabilirler böyle giderse. Aston Villa'da formunu bulmaya başladı. Lige çok kötü başlamışlardı. Oyunlarını toparlamaya başladılar. Ben bu maçta Aston Villa'nın kendi sahasında City'ye gol atacağını düşünüyorum. City'den de goller bekliyorum. Karşılıklı gol var diyorum. 1.48 oranı var. Aston Villa Manchester City maçının karşılıklı gol var oranı 1.48 arkadaşlar. 17 seansının bir diğer maçı Wolverhampton Burnley maçı. Vitor Pereira yönetimindeki Wolverhampton lige berbat bir başlangıç yaptı. 2 puanla sonuncular. Geçen hafta fena bir top oynamadılar. İzledim maçı. Ona rağmen yine bir türlü o puanları almayı beceremiyorlar. Ben bu maçta uygun bir rakip buldular. Burnley zayıf bir takım. Özellikle deplasmanların zayıf takımı. Hazır Burnley gibi bir takım bulmuşken fena da son haftalarda fena da top oynamıyor Wolverhampton. Sonuca bugün yansıtır gibi geliyor bana. Wolverhampton kazanır diyorum Burnley karşısında. 1.70 oranı var. Everton özür dilerim. Bournemouth Nottingham Forest maçı var. 17 seansının bir diğer maçı Bournemouth Nottingham Forest. Nottingham Forest yeni teknik direktörü ile bu maça çıkacak. 3-8 haftada 3. teknik direktör. İngiltere Premier Ligi'nde görmeye alışık olduğumuz bir durum değil bu. Sean Dyche'la anlaştılar. Sean Ryan mıydı neydi işte onunla anlaştılar. Yani çok kötü gidiyorlar. Yeni teknik direktörle ilk maçında aslında 2-0'lık bir galibiyet aldılar Porto karşısında. Hafta arası namağlup Porto'yu yenen ilk takım oldu Nottingham Forest. Bu yeni teknik direktörünün etkisi olabilir bu maç. Genelde çünkü yeni teknik direktörler takıma olumlu yönde etki edebiliyorlar. Ama Bournemouth çok iyi bir takım. Bol gollü maçlar oynayan bir takım. Ben o yüzden bu maçta Bournemouth Nottingham Forest maçında 2.5 üst diyorum arkadaşlar. 1.68 oranı var 2.5 üstün. Bournemouth Nottingham Forest maçı 2.5 üste taşınır diyorum. Oran 1.68. 19.30 seansında Everton Tottenham'la oynayacak.
Everton kendi sahasında 4 maç yapıp ikisini kazandı, ikisini berabere kaldı. Tottenham da deplasmanlarda zirvede, deplasmanda maç kaybetmiyor. Kendi sahasında iyi olan bir takımla deplasmanda iyi olan bir takımın karşılaşması. Bu sefer kahve içiyorum kardeşim. Çayı bitirdim, kahveye geçtim. Everton Tottenham maçında ben karşılıklı goller bekliyorum. Everton bazen kısır maçlar oynayabiliyor ama Tottenham'a güveniyorum açıkçası. Tottenham'ın gol atacağı ve gol yiyeceği bir maç. 1.57 oranıyla karşılıklı gol var diyorum. Eyvallah, eyvallah, sağ olasın İlker'cim. 19.30 seansında Everton Tottenham maçı karşılıklı gol oranı 1.57. Bugün El Clasico var. 18.15'te Real Madrid Barcelona maçı. O maç maalesef Galatasaray maçının ikinci yarısıyla çakıştı. Dönüşümünü izleyeceğiz. Yapacak bir şey yok. 24 puanlı lider Real Madrid ile 22 puanlı ikinci Barcelona arasında güzel, keyifli bir maç. Son yıllarda Barcelona'nın Real Madrid'de şansı tutuyor. Bol gollü galibiyetler alıyor Real Madrid karşısında. Bugün de deplasmanda Barcelona Real Madrid karşısında yine goller bulur. Real Madrid'in eksikleri yavaş yavaş döndü. Sadece Alaba ile Rudiger kaldı eksik olarak. Ama Barcelona'da Olmo, Lewandowski, Rafinha, Kaleci Garcia ve Gavi'nin sakatlıkları sürüyor. Galatasaray kardeşim Fenerbahçe 1, Gazişehir 8 demiş. Bu temennin için <laughs> yarın konuşuruz onu kardeşim. Maç yarın. Real Madrid Barcelona maçında Real Madrid son zamanlarda çok fazla şut çekiyor maçlarında. Ben Barcelona karşısında da Real Madrid'in en az 15 şut çekeceğini düşünüyorum. 1.40 oranı var. Karşılıklı gol verin oranı çok düşük. 1.16 oranı açmışlar karşılıklı gol vara. Ben o yüzden Barcelona'nın maçta öne geçebileceği sekanslar olabilir. Yani bol gollü bir maç bekliyorum. Eğer Barcelona maçta gol atarsa, öne geçerse Real Madrid o zaman daha da bol şut çekecektir. Benim tahminim o zaman daha kolay gelir. Ben Real Madrid en az 15 şut çeker diyorum. 1.40 oranıyla arkadaşlar. Barça'da eksik çok. Real kazanır, intikamını alır demiş İlker. Galatasaray Trabzonspor gizli favori he demiş. Şirin hayvanlar dünya lideri Amerika demiş. Fener ağlama der misin demiş Galatasaray kardeşim. Dedim GS Aslan. Devam edelim. Real Madrid Barcelona maçını geçtik. Diğer İspanya La Liga'da diğer maçlara geçelim. Diğer maça daha doğrusu. Osasuna Celta Vigo maçını da konuşmak istiyorum. Bir Celta Vigo gerçeği var İspanya Ligi'nde. İnanılmaz maçlar oynuyorlar. Karşılıklı goller olan maçlar oynuyorlar. Hafta arası da yine UEFA Kupası'nda maçı karşılıklı gol vara taşındı. Biz o maçı karşılıklı gol var olarak vermiştik. Bu yine Osasuna'ya her ne kadar güvenmesem de Celta Vigo'ya güveniyorum. 1.70 oranı var karşılıklı gol varın. Celta Vigo son 8 maçta maçları karşılıklı gol var olan bir takım. Bu maç 8 maçın 7'sinin skoru 1-1.
Ben yine Osasuna karşısında da Celta Vigo'nun gol bulacağını tahmin ediyorum ve bu maça karşılıklı gol var diyorum 1.70 oranıyla. Fransa Ligi'nden Lille Metz maçı var. Lille hafta arası kendi sahasında moral bozucu bir mağlubiyet aldı. 4-3 yenildi Pau'a. Bugün Metz karşısında, ligin sonuncusu Metz karşısında onun herhalde acısını çıkarır. İlk yarı 1.48 oranı var. Değerlendirilebilir ilk yarıdan Lille skoru alır bence. 19.15 seansında Rennes Nice maçı var. Nice'deki kötü gidiş sürüyor. Hafta arası da yine kaybettiler. Celta Vigo'ya 2-1 kaybettiler. 1-1 giderken 10 kişi kaldılar maçta ve 2-1 yenildiler. Ben bugün Rennes karşısında Nice'in gol bulacağını tahmin ediyorum ve bu maçın karşılıklı golleri taşınacağını tahmin ediyorum. Karşılıklı gol var oranı 1.43 Rennes Nice maçında. 22.45'te Lyon Strasbourg maçı var. Bence haftanın maçı. Çok keyifli bir maç bekliyorum orada. Strasbourg hafta arası çok baskın oynadığı, çok fazla şut çektiği maçta kendi sahasında zayıf rakibi kimle oynamıştı? Çok zayıf bir rakiple oynamıştı. Kazanamamıştı. 1-1 bitti maç. Hatta o maçta biz 1 vermiştik. Bizi yatırdı o maçta. Ben bu maçta Lyon karşısında Strasbourg'un geçen hafta Paris Saint-Germain maçında bulduğu gibi gol ya da goller bulabileceğini tahmin ediyorum. Geçen hafta Paris Saint-Germain maçını izledim Strasbourg'un. Çok keyifli bir maç oynadı. Zaten Strasbourg'un bu seneki oynadığı bütün maçlar çok keyifli geçiyor. 2.5 üste taşınır bence bu maç. Lyon Strasbourg maçı 2.5 üst oranı 1.43 arkadaşlar. 22.45'te başlayacak maç. Almanya Bundesliga'dan maç var. 19.30'da Stuttgart Mainz maçı. Stuttgart Almanya Bundesliga'da çok iyi gidiyor. Haftayı 3. sırada başladı. Bugün Mainz'ı yenerse yine üçüncülüğü devam ettirecekler. Ki bence 1.56 oranıyla Stuttgart bu maçın favorisi. Stuttgart'ı Fenerbahçe karşısında izledik. Fena top oynamadılar aslında. Sol kanattan çok etkili geldiler. Çizgiye inip ceza alanı içine çıkardığı 3 tane çok önemli pozisyon var. Orada biraz becerikli olabilselerdi Fenerbahçe'ye büyük zorluk yaşatabilirlerdi. Bence Stuttgart zayıf Mainz karşısında. Yani niye zayıf diyorum? Bu sene zayıf. Mesela geçen sene çok iyi performans sergilemişti Mainz. Hatta bu sene Konferans Ligi'ndeler. Ama bu sene kötü oynuyorlar. Yine üst üste maçlar kaybettiler. 1.56 oranı var Stuttgart'ın. Kendi sahasında bence Mainz'i yener. Ben Stuttgart kazanır diyorum arkadaşlar bu maçta. 14-15 Twente Ajax maçını söylemiştik demin. 2 dakika var maça. Ben Twente Ajax maçını karşılıklı gol var diyorum. Hemen geçiyorum onu. 16.30 seansında Feyenoord PSV Eindhoven maçı var. Haftanın maçı Hollanda Ligi'nde. Birinci Feyenoord'la ikinci PSV Eindhoven'ın maçı. Feyenoord Robin van Persie yönetiminde iyi performans sergiliyor ligde. Hafta arası UEFA Kupası'nda da ilk galibiyetini aldı. 3-1'lik bir Panathinaikos galibiyeti aldı.
Yani Robin Van Persie çok yakıştı bence Feyenoord'a. Bu sene sanki şampiyonluğun en büyük adayı gibiler. Ligde zor kaybediyorlar. Zor puan kaybederler daha doğrusu. Bugün ama tabii moralli PSV ile oynuyorlar. PSV'de hafta arası 6 tane gol attı Napoli'ye. İstim üstünde onlarda. Ben iki tarafında gol atacağı, karşılıklı gol vara taşınacak bir maç bekliyorum. Düşük oranı var 1.24. 2.5 üst ve karşılıklı gol var da denenebilir. İskoçya Ligi'nden bir maç var. İskoçya Ligi'nde haftanın maçı Hearts Celtic. Yani İskoçya Ligi'nde haftanın maçı diye genelde Rangers Celtic maçlarını derdik ama Rangers bu sene çok kötü gidiyor. Hearts 5 puan farkla İskoçya Ligi'nin lideri. Yıllardır süregelen Celtic Rangers hegemonyasına bakalım son verebilecek mi? Herkes merakla onu bekliyor bu sene Celtic'ten. İyi bir takım kurdular. 5 puan farklı öndeler. Maçları da fazla değil. Yani Celtic'te aynı sayıda maç oynadılar. Ona rağmen 5 puan öndeler. Bu maçı kendi sahalarında eğer kazanabilirlerse ben buradayım diyebilirler. Keyifli, güzel bir maç bekliyorum. Celtic sonuçta. Celtic Celtic'tir. Hearts deplasmanında bence gol atar. Ben bu maça karşılıklı gol var diyorum arkadaşlar. Bu arada Hearts 4 maçtır gol yemiyor. Ama Celtic bir şekilde zirve takibinde farkın 8 puanı çıkmaması için elinden geleni yapacaktır. Kazanıp 2 puanı düşürmeye çalışacak. Karşılıklı gol var diyorum arkadaşlar bu maça. Hearts Celtic maçına. Son maçım Finlandiya Şampiyonluk grubundan. Dün Finlandiya Şampiyonluk grubunda bir maç vermiştik. Gnistan Ilves Tampere maçında 3.5 üst demiştik. O maç geldi. 3-1 bitti maç. Ilves Tampere favori olduğu maçta deplasmanda kazandı. Bugün de Helsinki Inter Turku maçında şampiyonlukta yani 2-3 takımdan bir Kuopion, Inter Turku şampiyonluğa gidiyor. İkisinden biri olacak gibi duruyor. Helsinki şampiyonluk grubunda üst üste aldığı mağlubiyetlerle gerilere düştü. Artık yani 6 maç yaptı. 6'sını da kazanamadı şampiyonluk grubunda. Inter Turku'nun deplasmanda iyi bir oranı var. 2.12 idi sanırım. Değerlendirebilir ama ben önce 2.5 istiyorum bu maça. 1.45 oranı var. Şampiyonluk grubundaki maçlar efsane goller oluyor. Yani özellikle Helsinki'nin maçlarına bakmanızı tavsiye ediyorum. Geçen hafta da 4-3'lük bir mağlubiyet aldı. 2.5 üst oranı 1.45 görmüşken hazır. Ben oynamak istiyorum bu maça. 2.5 üst değerlendirilebilir Helsinki Inter Turku maçında. Bahsedeceğim maçlar bu kadar. Yaklaşık 20-25 maçtan bahsettik. 24 dakika ile devirdik. Hepinize teşekkür ediyorum. Yayına katkılarınızdan dolayı.
Keyifli bir gün olur inşallah. Verdiğimiz maçlar inşallah gelir. Hiçbir maçımız yatırım tavsiyesi değildir. Ondan sonra bize gelip de verdiğiniz maçlar tutmadı demeyin. Biz kendi oynadığımız maçları veriyoruz. Ufak meblağlarla oynamanızı tavsiye ediyoruz. Tekrar ediyorum, yatırım tavsiyesi değildir verdiğimiz maçlar. Eyvallah İlker'cim, sağ olasın kardeşim. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Short videosu olarak da buradan en güvendiğimiz maçları paylaşacağız. Kendinize iyi bakın. Hepinize iyi pazarlar diliyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere.